Biz tekstil işiyle uğraşıyoruz. Yıllardır tekstil işindeyiz. Müşteri geldi dükkanımıza. Tabii mesai saatinde çok yakındı. Ürünleri beğendi. Ürünleri beğendikten sonra tabii biz ödeme konusuna geçtik. Ödemeyi sorduk. Nakit yapacaklarını söylediler. Biz banka havalesi istedik ama nakit dediler. Biz tabii faturalarını falan kestik, teslim ettik. Ödemenin geleceğini söylediler. Bizi biraz daha beklettiler. Sonra ödeme geldi. Dolar olarak geldi. Döviz olarak geldi. Biz tabii istemedik. T L istedik. O esnada döviz büroları kapalıydı. Mecburen almak zorunda kaldık. Ama tabii biz bunu makineden geçirdik. Dört defa kendim bizzat geçirdim makinede. Dördünde de geçti. Mecburen almak zorunda kaldık ticaretin devam edebilmesi için. Tabii ertesi günü biz çalıştığımız döviz bürosuna gönderdik dolarları. Orada sahte olduğu söylendi. İnanamadım. Mecbur kaldım. Aldık dolarları, bankaya götürdük. Bankaya gittik. Döviz bürosuna bu dolarların sahte olduğunu söylediler. Zaten yıllardır çalıştığımız bankaydı. Bizzat banka müdürü geldi. Dedi ki ya böyle böyle bir durum var dedi. Dolarlar sahte dedi. Bunu dedi savcılığa bildirin, suç duyurusunda bulunun dediler. Bankada aynı şeyi söyleyince avukatımızı aradık. Avukatımız koştura koştura geldi. Savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Daha sonra da işte adli süreç başladı. Mağduruz. İşte adalet bekliyoruz. Devletimizden yardım bekliyoruz. İnşallah bir an önce mağduriyetimiz giderilir.
Memlekette veya yabancı ülkelerde kanunen tedavülde bulunan e, parayı sahte olarak üreten, nakleden, ülkeye sokan, muhafaza eden veya tedavüle koyan kişi iki yıldan on iki yıla kadar hapis cezası ve on bin güne kadar da adli para cezası ile cezalandırılıyor. Ee, yine maddenin devamında belirtildiği üzere sahteliğini bilerek eğer bir parayı kabul ederseniz e, bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ve yine adli para cezası cezalandırılıyorsunuz. E, vatandaşlarımızın en fazla dikkat etmesi gereken e, husus, e, sahteliğini bilmeden kabul ettiğiniz bir parayı bu özelliğini bilerek, yani sahteliği özelliğini bilerek eğer tedavüle koyarsanız üç aydan bir yıla kadar hapis cezası cezalandırılıyorsunuz. Ee, burada vatandaşlarımızın neye dikkat etmesi gerekiyor ee, sahte parayla karşılaştığı durumda? Öncelikle bir kere sakin e, olunmalı. Kişinin tespit edilmesi çok çok önemli. Kesinlikle almış olduğunuz parayı aldığınız kişiye iade etmemeniz gerekiyor. Sanık olurum, yargılanırım korkusuyla e, pasif kalınmaması gerekmekte. E, bu durumun en kısa sürede emniyet güçlerine bildirilmesi gerekiyor. Çünkü unutulmamalıdır ki e, bu husus e, bir örgütün, bir şebekenin, aranan bir failin ortaya e, çıkmasında çok önemli bir done olabilir.
E, müvekkilimizin e, suç duyurusunu gerçekleştirdik. Ticaretten kaynaklanan bir e, sahte dolar alım işlemi olmuş. E, kendisini banka ve döviz bürosu yetkilileri uyardıktan sonra bizlere haber verdi. Biz de gerekli suç duyurusunda bulunduk. Süreci takip ediyoruz.